Emeklilik müracaatı sonrasında red cevabı alanların emeklinize red cevabı gelmez, gelmesin diye nelere dikkat etmeniz. Bunun için de yine birçok işlem yapılması gerekiyor. Herkese merhaba, sizlere çalışma hayatını, emeklilik konularını anlatmaya videolarımız aracılığıyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmanız, bizleri takip etmeniz bizleri mutlu eder. Özellikle emeklilik konularında çokça video hazırladım. Geçmiş videolarımızı da izleyebilirsiniz. Canlı yayınlar yapıyoruz haftanın üç günü. Aynı zamanda güncel konuları da değerlendiriyoruz. üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde E Y T yasası çıktı. Emeklilik için müracaatta bulunup emekli olanlar oldu. Ama emeklilik müracaatı sonrasında red cevabı alanların sayısı bir hayli fazla. E, yaklaşık olarak da iki buçuk üç milyon E Y T'li de müracaatta bulunacak zamanı geldiğinde. Bu durumda iseniz emekliliğinizi beklerken yarın öbürsü gün emekli olduğunuzda sizlerin de emeklinize red cevabı gelmez, gelmesin diye nelere dikkat etmeniz gerektiğini biliyor olmanız gerekecek ve red cevabı geldiyse de ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Şimdi E Y T'de kimlerin başvuruları reddedildi? Bundan sonra emeklilikte biraz sonra sayacağım on iki madde sizin için de geçerliyse sizin de emekliliğiniz geldiğinde siz de emeklilikte red cevabıyla karşı karşıya kalırsınız. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi, ortağı olduğu şirkette sigortalı olanların iki bin on dokuza dokuz sayılı genelgeye istinaden emeklilikleri reddedilebiliyor ya da S S K'dan emeklilik için müracaatta bulunduysa Bağkur'dan emekli olması gerekiyor. Bunun için de yine birçok işlem yapılması gerekiyor. Kimler kendi şirketinde sigortalı olabilir? bir on iki bin sekizden önce bir kişi bir limited şirketinin çalışanı iken daha sonra sigortalı çalışırken hisse almış ve sigortalılığı devam etmişse, bu işlemler bir on iki bin sekizden önce olmuşsa o kişinin sigortalılığı devam eder. Ancak sigortalı çalışırken bir on iki bin sekizden sonra hisse aldıysa bu kişinin günleri Bağkur'a geçer. Giriş çıkışlar varsa yine artık Bağkur'a geçer. Ya da siz başka bir işletmede çalışıyorsunuz, hiç boşluk vermeden kendi kurmuş olduğunuz şirkette sigortalı olduysanız yine bugünlerin Bağkurlu olması gerekir.
Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. iki bin on dokuzda dokuz sayılı bir genelge çıktı. Bu genelgeye istinaden ortağı olduğu şirkette sigortalı olanların emeklilikleri en çok reddedilen bir nedendir. Bunu biliyor olmanız gerekecek. İkincisi, başkasının primleri sehven sizin günlerinize dahil olduysa emeklilik için işte ilk işe başlama tarihine göre örnek veriyorum, sizden beş bin dokuz yüz gün isteniyorsa ve siz de hizmet dökümünüze bakıp beş bin dokuz yüz günü görüp emeklilik için müracaatta bulunmuşsanız ancak hizmet dökümünde başkasının günleri size karışmışsa, yani hizmet dökümünde başkasının ismi varsa o günler size ait değildir. Daha sonra silinecektir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Siz prim gün sayısına ulaştığınızı düşünürsünüz ancak emeklilik aşamasında bu prim günleri sizden çıkartıldığında eksik gününüz kalır ve emekliliğiniz yine reddedilir. Bunun için de tekrar eksiklerinizi tamamlayıp emeklilik için müracaatta bulunmanız gerekir. Bu süre zarfında da siz emekli aylıklarınızdan maalesef yararlanamazsınız. Üçüncüsü, Bağkur primlerini ödemediği günlere borçlananlar. Siz Bağkurlusunuz. Yani kendi adınıza iş yeri açtınız, şirket ortağı oldunuz ama Bağkur primlerinizi ödemediniz, çıkan aflarla da silindi. Ve o süreler boşta gibi gözüküyor. Sizin de gününüz eksik. Biliyorsunuz Bağkur'da kaç gününüz silindiyse istediğiniz kadar gün satın alamıyorsunuz. Bağkur'un tamamına silinen tüm süreye ihya yapmanız gerekiyor. Siz de Bağkur'un silinen tüm süreye ihya yapmayıp da örnek veriyorum doğum borçlanması yaptınız o süreye ve parasını da ödediniz, emekli olacağınızı zannet, zannediyorsunuz ya da emekli olmuşsunuz. Bağkur'da silinen günlere borçlanma yapıldığı zaman bu borçlanma daha sonra iptal olur. Paranız da size ödediğiniz rakamlardan iade edilir ve emekliliğiniz iptal olur. Bu durumda emeklilik için müracaatınız reddedilir. Buna da çok dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Dördüncüsü, birden fazla iş yerinde çalışanlar var. Bir yerde otuz gün, diğer yerde de otuz gün. Yani aslında primleriniz altmış gün gibi değerlendiriliyor. Bir ay otuz günden fazla, bir yılda üç yüz altmış günden fazla. Ama siz bunlara hiç dikkat etmediniz ve prim gün sayınızı tamamladığınızı düşünüp emeklilik için müracaatta bulunuyorsunuz. Daha sonra iki iş yerinde çalıştığınız günler tek otuz günü geçmemek şartıyla birleştirildiğinde fazlalıklar silineceği için eksik gününüz kalır. Buna da çok dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Beşincisi, çalışmadığınız halde kendinizi sağda solda bir yerlerde sigortalı gösterdiyseniz ve de bu tespit edildiyse sizin yine sigortalılıklarınız iptal olur. Bu durumda da emekliniz iptal olur ya da emeklinize red cevabı gelir. Sosyal Güvenlik Kurumu sizi çağırır. Siz bu iş yerinde çalıştınız mı? O iş yerinde patronunuz kimdi? Kaç lira alıyordunuz? Bu iş yeriyle bağlantınız var mı? Ee, şayet o iş yerinde çalışmadığınız halde kendinizi sigortalı gösterdiyseniz yine emekliliğiniz reddedilir.
İşe başlama tarihinde siz on sekiz yaşından küçüksünüz. İlk işe başlama tarihiniz var. İşte sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde de başlangıcınız var ve kendinizi E Y T'li olarak görüyorsunuz. Primlerinizi tamamlamışsınız, sigortalık sürenizi tamamlamışsınız, emeklilik için gittiniz, müracaatta bulundunuz. Ancak ilk işe başlama tarihiniz annenizin ya, ya da babanızın işletmesi ve on sekiz yaşından küçükseniz sizin bu başlangıcınızı S G K iptal eder ve belki de E Y T'li dahi olamayabilirsiniz. Bu konuya da çok dikkat edin. Yedincisi, emeklilikte son iki bin beş yüz yirmi güne bakılır. Son iki bin beş yüz yirmi gün içinde en fazla hangi statüden priminiz varsa o statüden emekli olursunuz. Sizin son iki bin beş yüz yirmi gün içinde primlerinizi, sizden istenilen primleri tamamlamanıza rağmen, örnek veriyorum S S K'dan gidip emeklilik için müracaatta bulundunuz ama son iki bin beş yüz yirmi gün içinde S S K gününüz değil Bağkur gününüz fazlaysa S S K'dan sizin bu emekliliğiniz reddedilir. Sekiz, yurtdışı borçlanması ile ilgili. Yurt dışında bulunduğu sıra, sırada Türkiye'de sigortalı olanlar var. İşte sahte sigortalılık Türkiye'de değil ama Türkiye'de kendisini bir yerde sigortalı göstermiş. Bu kişilerin, e, sigortalılıklarının sahte olduğu daha çabuk tespit ediliyor. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu bu kişinin o tarihte Türkiye'de olmadığını görüyor. Siz Türkiye'de nasıl sigortalı oldunuz ve bu araştırıldığı zaman bu sigortalılıklar iptal ediliyor. Emekliliğinize reddedilir. Yurt dışında mesela Almanya'dasınız. bir on iki bin sekizden sonra isteğe bağlı ödüyorsunuz ama isteğe bağlı ödeme hakkınız yok. Ama siz ödemeye devam ettiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu sizin emekliliğinizi primlerinizin eksikliğinden dolayı reddeder. Çünkü o günleri siler. Siz de madem neden benden bu parayı aldınız deme gibi bir durumunuz olmaz. Derseniz de S G K'ya değil gidip dava açarak artık, e, yargıda hakkınızı aramanız gerekir ama emekliliğiniz reddedilir. Günlerinizi tamamladınız. Emeklilik için müracaatta bulundunuz ama askerdeyken siz sigortalı çalışmaya devam ettiniz. Sigortalılıklarınız ödendi. Askerde iken sigortalı çalıştığınız bu günler silinir. Bu nedenle de yine eksiğiniz kalır ve eksiğinizden dolayı tam günle emeklilik için müracaatta bulunduysanız emekliliğiniz reddedilir. Tekrar askerlik borçlanması yapıp bir kere daha askerlik borçlanması sonrasında cebinizden parasını ödeyerek günlerinizi tamamlayıp tekrar emeklilik için müracaatta bulunmanız gerekir. Bu konuya da çok dikkat etmeniz gerekir. on birinci sırada yirmi sekiz Şubat iki bin on bir öncesinde kendi adına iş yeri olanlar, şirket ortağı olanlar kendi iş yeri dışında başka bir yerde de sigortalı olarak çalışamazlardı. Bu durum varsa şayet kendi iş yeriniz dışında yirmi sekiz Şubat iki bin on birden önce sigortalı olduysanız o sigortalılıklar da iptal edilir. Bu sürelerin Bağkur'a geçmesi için de işlemler yapmanız lazım. Emekliliğiniz reddedilir. on ikinci sırada da Bağkur'a borcu varken emeklilik için müracaatta bulunanlar.
Asgari ücretin iki katına kadar borcu olan kişiler Bağkur'a borcu varsa emeklilik için müracaatta bulunabilirler ve emekli de olabilirler. Emekli oldukları tarih itibariyle asgari ücretin iki katından daha az olan borçları da emekli aylıklarından kesilmesi gerekiyor. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu bu kanunu dinlemiyor. Emeklilikleri reddediyor. Ama buna çok dikkat edin. Asgari ücretin iki katından daha az borcunuz varsa emekliliğiniz reddedildiğinde buna muhakkak itiraz edin. Ama emeklilik için müracaatta bulunduğunuzda asgari ücretin iki katından daha fazla borcunuz varsa yapacak bir şey yok. Bu borcu ödeyip tekrar emeklilik için müracaatta bulunmanız gerekiyor. Şimdi hem E Y T'lisiniz, emeklilik için müracaatta bulunmuşsunuz, emekliliğiniz reddedilmiş olabilir bu nedenlerle dolayı. Ya da E Y T'lisiniz, günlerinizi tamamlayınca ya da şartları tamamlayınca emekli olacaksınız ama bu durumlar varsa bunlara çok dikkat edin. Yoksa sizin de başınıza aynı olaylar gelir. Emeklilik için müracaatta bulunursunuz, red cevabı alabilirsiniz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ve emeklilik konusu çok önemlidir. Bu konularla ilgili ya Özgür Bey siz bunları anlatıyorsunuz ama ben de aynı durumdayım. İşin içinden de çıkamıyorum, ne yapacağımı da bilmiyorum. Ya da bende de bunlar var mı bir bakalım edelim, nedir ne değildir ona göre emeklilik için müracaatta bulunalım derseniz bana ulaşabilirsiniz. beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş WhatsApp hattından danışmanlık hizmeti almak istiyorum diyerek bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bağlı bulunduğunuz ilde bir sosyal güvenlik bağlı bulunduğunuz ilde bir sosyal güvenlik uzmanıyla Alo yüz yetmişi arayarak ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek de durumunuzu netleştirebilirsiniz. Ben sizlere nasıl emekli olacağınızı, emeklilikte hangi kurallara, hangi konulara dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Başlıca konumuz emeklilik ama çalışma hayatının tüm konularını anlatıyorum. Siz de bu konularla ilgileniyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.